Vay be zengin kardeşim, demek bugün bayram öyle mi?
Evet birader evet, bugün şeker bayramı.
Peki bugün ne yapacaksın birader? Aklında bir şeyler var mı?
İşte birader az önce seninle namazdan çıktık. Otobüs gelirse eve gideceğiz. Ondan sonra bütün çocukları çağırıp elimi öptüreceğim. Onlara bayram harçlığı vereceğim. Arkadaşlar fakirin bayram zamanı parası bitti. Hadi ona hep beraber para toplayalım. Video attığınız her like fakire bir liradır. Hadi bakalım arkadaşlar, video like atmayı unutmayın. Sonrasında eğer isterseler bir yemek yeriz, daha sonra da ziyarete gideriz.
Vay be kardeşim, bayramını dolu dolu geçireceksin öyle mi? Keşke ben de öyle geçirebilsem.
Niye ki birader, sen nasıl geçireceksin ki?
Kardeşim ben herhalde bayramı geçiremeyeceğim ya. Eve nasıl gideceğim bilmiyorum. Hadi eve gittim, çok utanıyorum kardeşim.
Allah Allah birader, niye utanıyorsun ya? Utanılacak ne var bu durumda? Bugün bayram oğlum, niye üzgünsün sen?
Birader bütün çocuklar benden harçlık bekliyor ama benim hiç param kalmadı. Son kalan parama eve birkaç tane şeker aldık kardeşim.
Olsun be kardeşim, sıkma canına.
Senin için demesi kolay kardeşim. Benim üç çocuğum, on tane de torunum var. Allah'tan dokuz tanesi Elif'in annesinin yanında. Sadece bebek Sonic burada. Yoksa ne yapardım bilemiyorum. Şimdi bunların hepsine harçlık vermem lazım. Çok utanıyorum kardeşim, param yok ya, ne diyeceğim onlara?
Ah be birader, ne kadar lazım sana?
Harçlık vereceğim, her bir kişiye yüz lira vermem lazım. Bugün bayram fazla fazla vermek gerekiyor. Şöyle düşünecek olursak kardeşim bir iki bin liraya ihtiyacım var.
iki bin lira mı? Oha kardeşim ya, çok fazlaymış.
Evet birader, bizim aile biraz kalabalık.
Onu fark ettim kardeşim. Neyse ben sana bir iyilik yapayım birader.
İyilik mi? Ne iyiliği yapacaksın kardeşim bana, ne yapabilirsin ki?
Senin bu bayram çocuklara vereceğin harçlığı ben vereceğim sana kardeşim. iki bin liran benden olsun.
Zengin birader şaka mı yapıyorsun, ciddi misin?
Ciddiyim oğlum, niye şaka yapayım ben, manyak mısın Allah Allah. Bizde söz bir defa söylenir kardeşim, başka söylenmez yani.
Birader çok teşekkür ederim ya, nasıl teşekkür etsem azdı. Vallahi hayatımı kurtardığın gibi bir şey oldu.
Bayram oğlum bugün bayram, canını sıkma sen. Teşekkür edilecek bir şey yok yani, vazifemizi yaptık.
Eyvallah kardeşim eyvallah. Peki birader bu otobüs nerede kaldı ya? Saatlerce bekliyoruz burada.
Keşke bilsem kardeşim, keşke, eve geç kalacağız ya.
Hadi bakalım çocuklar, sırayla harçlıklarınızı alın bakalım.
Tamamdır anneciğim, şöyle alayım bakayım ben, eyvallah babacığım.
Rüzgar gel sen de al bakayım oğlum şunu.
Eyvallah fakir abi.
Hadi Ayça kızım, sıra sende. Tamamdır anneciğim, ayıyorum, teşekkür ederim babacığım.
Hüsamettin oğlum hadi gel bir de sen al bakalım şu harçlıktan.
Tamamdır babacım, geliyorum. Alayım bakayım şu harçlıktan ben de. Eyvallah babacım.
Babacığım bu harçlık işi nereden çıktı ya, biz kocaman adamlar olduk. Bu yaşta harçlık alınır mı babacığım?
Alınır tabi oğlum, alınmaz olur mu? Ne kadar büyürseniz büyüyün benim gözümde hep çocuksunuz.
Peki fakir abi, bana niye harçlık verdin ya, ben zaten zenginim. Ayrıca oğlun değilim yani.
Sen de benim yeğenimsin Rüzgar. Ben senin amcanım, unuttun mu?
Yani doğruyu söylüyorsun fakir amca.
Babacım bu kadar parayı nereden buldun?
Harbiden babaya nereden buldun bu kadar parayı? Madem bu kadar paran var bize niye dağıtıyorsun, torunlarına versene.
Torunlarıma da vereceğim tabi Arda. Onlar için de var yani para, merak etme. Şimdi sıra onlarda zaten, onlara da vereceğim.
Arkadaşlar hadi hep beraber eski günlerdeki gibi kapı kapı dolaşalım.
Bakın Ayça çok doğru bir şey söyledi. Her bayram yapılması gereken bir şeydir bu. Siz de zaten daha tam yetişkin değilsiniz. Hadi bakalım doğru her kapıya gidin bayramlaşın.
Babacım bir dur ya, işimiz gücümüz var bizim, süper kahramanlarız biz. Şehri kötülükten korumamız lazım.
Evet fakir amca, biz eğer bayramlaşırsak şehri kim koruyacak?
Şehir zaten güvende canım çocuklarım benim. Ayrıca bayramda kimse suç işlemez, merak etmeyin.
Şehrimizin en güvenli olduğu zaman bayramlardır çocuklar. Şehrimize hiçbir bayramda zarar gelmedi.
Ne yani ya, şimdi gidip kapı kapı dolaşıp bayramlaşacak mıyız?
Evet çocuklar, aynen öyle yapacaksınız.
Tamam o zaman ben daha babamı görmedim. Bir gidip babamı da göreyim, ondan sonra çıkarım dışarıya. Arda ne diyorsun?
Yani bilemedim ki şimdi Hüsamettin, sen ne diyorsun?
Çıkalım bence kardeşim ya, işimiz gücümüz yok zaten, eğleniriz.
İyi bakalım öyle olsun.
O zaman bir saate ön bahçede buluşalım, ben bir babamın yanına gideyim.
Tamam bakalım Rüzgar, babana selam söyle, iyi bayramlar dileklerimi ilet.
Tamamdır Miray teyze, tamam der.
Of ya Ayda abi nerede kaldı bu Rüzgar abicim?
Sabırlı ol Ayça ya, gelecektir, babasıyla bayramlaşıyor işte, aha geliyor işte.
Oh be, sonunda ya, iki saattir burada bekliyoruz.
Of babacım ya, of ya, her bayram bunu yapıyorsun ya, ben kıyafetimi değiştirmek istemiyorum. Bu ne ya böyle, bayramlıkmış, palyaço oldum iyice. Bayramda insanlar mutlu olur derler bir de. Of ya, arkadaşlarıma ne diyeceğim ben şimdi?
Hı, bu da ne böyle? Rüzgar oğlum ne olmuş sana böyle?
Arda birader sakın dalga geçme ya, dalga geçme kardeşim. Babamdan dolayı böyle giyinmek zorunda kaldım, bayramlıkmış bunun adı.
<laughs> Bu nasıl bayramlık kardeşim, palyaço olmuşsun.
Arda birader gülme diyorum işte ya, gülme kardeşim, ne yapayım ya, kırayım mı babamın kalbini?
Tamam ya tamam, bir şey demedim. <laughs>
Ama Rüzgar gerçekten çok komik olmuşsun. <laughs>
Rüzgar harbiden bu ne oğlum ya, bu ne hal böyle? Bu nasıl bayramlıkmış anlamadım ki.
Arkadaşlar yapacağım bir şey yok yani. Babam bugün bayram zırhını çıkarmalısın dedi. Sonra bana bu kıyafeti verdi, ne yapayım yani?
Vallahi kardeşim çok zor durumda da kalsam ben kıyafetimi çıkarmam ya. Süper kahraman kıyafetim hariç bir kıyafet düşünemiyorum.
Neyse birader neyse, oturup bunu mu konuşacağız şimdi? Hani biz bayramlaşmıyor muyduk?
Evet evet bayramlaşmamız lazım.
Hadi o zaman neyi bekliyoruz?
Gidip bayramlaşalım.
Evet evet gidip bayramlaşalım hadi. İlk olarak kimden başlayalım?
Bilmem ki, Kerem komiserden başlayalım mı?
Olur olur Kerem komiser yakın buraya.
Hadi gelin takip edin beni, Kerem komisere gidiyoruz.
Hadi oğlum hadi, babanın elini öpmen lazım.
Payayı ya, ben önce payayı istiyorum babacığım. Payayı verirsen elini öpeyim. Oğlum önce elimi öpmen lazım parayı vermem için. Elimi öp, parayı ondan sonra vereceğim ben sana, adet böyle. Ay babacığım sen beni kandırıyorsun. Önce payayı ver sonra elini öpeyim.
Oğlum neden saçmalıyorsun böyle, hadi babanın elini öpmen lazım.
Bana ne ya, bana ne, ben önce payayı istiyor ya. Önce payayı ver sonra elini öpeceğim babacığım. Allah Allah ya, bu işte bir terslik var aşkım. Bizim çocuk niye böyle oldu ya?
Bilmiyorum Kerem Ne yapalım, önce parayı verelim o zaman.
Hayır ya, öyle olur mu? Nasıl iş bu? Bizim adetimiz böyle, önce el öpülür sonra para verilir. Bana ne ya, ben artık o adeti değiştiriyorum. Önce payayı vereyim, payayı. Payayı verirsen elini öpeyim babacığım. Oğlum bak kızmaya başlıyorum ha. Hadi hadi elimi öpmen lazım, daha bir sürü insan gelecek buraya.
Evet, akşam yemeği bizde olacak. Zenginlerle fakirler gelecek.
Şey Aslı, ona bir de hava eklesene. Onlar da Şireklerle bayramlaştıktan sonra gelecekmiş.
Kerem bu şimdi mi söylenir ya?
Unutmuşum aşkım, unutmuşum, ne yapayım? Şurada çocuğuma elimi öptürmeye çalışıyorum. Boşuna uğraşma babacığım, payayı vermezsen öpmeyeceğim. O zaman sana para falan yok oğlum. Ne, paya falan yok mu? Tamam ya tamam, öpeceğim babacığım, öpeceğim, paya yok olmasın. Tamam bakayım, hadi öp de vereyim şu paranı artık. İşte öpmeye geleyim babacığım. Mua, öptüm işte, hadi ver payamı. Oh be, sonunda ya. Hadi bakalım oğlum, al bakayım şu paranı. Teşekkür edeyim. Hadi çocuklar hadi sallanmayın, daha bir sürü ev gezeceğiz.
Vallahi benim için bir sıkıntı yok arkadaşlar. Siz yürüyün bakayım.
Ama Hüsamettin hile yapıyor ya.
Ne yapalım kardeşim, sen de babanın verdiği bayramlıkları giymeseydin. <laughs>
Arda ayıp oluyor ama birader.
Neyse neyse sus kardeşim, kapıyı çalıyorum ya. İnşallah evdedir Kerem komiserler.
Kerem aşkım kapı çalıyor. Galiba şeker toplamak için çocuklar geldi, o kapıya bir baksana.
Tamamdır aşkım, bakıyorum. Oğlum sen de uslu dur bakayım, annene yük olma tamam mı? Şu kapıya bakayım, daha sonra alışverişe gitmem gerekecek. Tamam de babacığım, tamam de.
Allah Allah ya, bu evde kimse yok mu acaba? Kerem abi evde değil mi?
Şöyle camdan bir de ben bakayım bakayım. Ha geliyor geliyor Kerem komşu geliyor.
Sessiz olun bakalım.
Tamam tamam patlamayın, geldim ya işte. Açtım işte. Hı? Çocuklar hoş geldiniz ya, ne yapıyorsunuz burada?
Bayramı kutlu olsun Kerem abi. Bütün şehirle bayramlaşıyoruz da ilk senden başlayalım dedik.
Sağ olun çocuklar, sağ olun, sizin de bayramınız kutlu olsun. Şeker ister misiniz?
Şey yani ben hayır diyemem.
Harçlık var mı Kerem abi ya? Ben şeker istemiyorum.
Ee, şey Ayça öyle istenmez kardeşim.
Evet Ayça, saygısızlık yapma.
Durun çocuklar durun ya, veririz, sıkıntı değil. Ama benim biraz alışverişe çıkmam lazım. Zaten akşam bize geleceksiniz. O zaman hepinize harçlık verir Kerem abiniz, merak etmeyin.
Teşekkür ederiz Kerem abi.
Ee, şey biz yavaştan kaçalım o zaman Kerem abicim. Daha bütün şehirle bayramlaşacağız.
Evet ya evet, daha çok yolumuz var Kerem abi. Aslı ablaya selam söyle, bayramını kutluyoruz onun da.
Hepimiz kutluyoruz hepimiz.
Tamamdır bakalım çocuklar. Bekleyin burada, şekerinizi getiriyorum hemen. Bayramını kutladığınızda söylerim.
Eyvallah abi, eyvallah.